Ve iddu lehum mastata'tum min kuvvetin. Düşmanlarınıza gücünüzün yettiği kadar kuvvet hazırlayın. Men kuvvete ya Resulallah. O kuvvet nedir? Hiyarram. O kuvvet atmaktır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın atmak kuvvetini, yani o atmaktır kaydetmiyor, ok atmaktır demiyor, mızrak atmaktır demiyor, taş atmaktır demiyor, gülle atmak, mancınık atmaktır demiyor, atmak. Düşman sana neyi atarsa siz onu düşmana atın. Biz 100 senedir bu atmayı ordudan namaz kılanı atmakla yerine getirdik. Üniversiteden başörtülü bacımızı attık. Şimdi de birbirine cuma mesajı atıyoruz. Allah'ım İsrail'i kahret. Adam füze atıyor. Vasıf ve vesilelerde hata yapmışız. Kainat kitabını okuyamadık.